Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl TikTok'ta boş yorum yapılır onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. TikTok'a giriyoruz. Yorum, bir videonun yorumlarına geliyoruz. Açıldı. Yorum ekleyin yerine tıklıyoruz. Çok kolay. Yorum ekleyine geliyoruz. Bir tane bir şey yapıyor yazıyoruz. Şu buna tık. Bakın şuna tıklıyoruz. Ona tıklıyoruz, sonra o yazdığımız şeyin o cümleye gelip siliyoruz ve şu durun bir dakika. Heh. Şu kırmızı yere tıklıyoruz. Tıkladık. Birazdan gidecek yorumumuz. Hadi lan. Heh. Dur. Heh. Gönderdik bakın arkadaşlar. Recep Şenol sekiz. Bu arada TikTok'taki hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bunlar var. Hadi görüşürüz.